Olması lazım. Değil mi? Bizde böyle bir şey yok.
Nasıl değerlendiriyorsunuz mesela Galatasaray'ı?
O tabii onun insanla yapılan bir işte yabancının olması çok büyük soru işareti bana sorarsan.
Seçime gidiyor.
Çünkü
Yeni Açık TV izleyicileri hoş geldiniz. Bugün konuğumuz 53 yıl yani 50 asır, bir asırdan bahsediyoruz neredeyse, yarım asırdan. Türk futbolunun sevilen ismi, teknik direktörü, antrenörü, Anadolu seyyahı, daha birçok güzel sıfatla tanıtabileceğimiz Yılmaz Hoca, Yılmaz Vural'layız.
Merhaba, selamlar.
Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok çok teşekkür ediyoruz konuğumuz oldunuz.
Selamlar, nasılsınız? İyiyiz tabii ya. Böyle genç ve dinamik bir ekiple olmak çok güzel. Nihayet buluşabildik seninle de.
Evet, aynen. Ben de çok keyif aldım. Hem sizi uzun zamandır röportajı kovalıyordum.
Evet canım benim.
Gerçekten çok da mutlu oldum ve karşıma çıktı tamamen. Eşiniz vasıtası girdi. Yani hayat, yani neyse ki dedim ki o kadar istemişim ki karşıma çıkmış oldunuz.
Ya şey düştü, ya enerji düştü.
<chuckles> Hı hı.
Futbol konuşmak istemiyorum ya. Çünkü olmayan bir şey konuşuyoruz.
Şimdi son Erzurumspor çalıştırdınız. Türkiye'nin bir sürü Süper Lig takımlarından, yani neredeyse tüm Türkiye 30 tane.
30 tane.
Tam diyecektim.
Farklı takım, 7 coğrafi bölge.
Hı hı.
Orada olan takımlar.
Hı hı.
Yani ben Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine, işte Karadeniz'inden, İç Anadolu'sundan, Akdeniz'inden bütün yörelerinde çalıştım. Oradaki insan yapısı, oradaki insanlar ne yer, ne içer, nasıl hisseder, nasıl yaşarlar. Bir de böyle bir araştırıcı gözle baktığım için, bir de futbol çok önemli sosyal bir olay olduğu için bu insan profilini tanımak zorundasınız. Çünkü onlar tribüne geliyorlar, sizden beklentileri var. Eğer siz tribünün sosyolojisini bilmiyorsanız onlarla ilişki kuramazsınız. Onlar nasıl bir takım görmek istiyor, onlar nasıl bir takım onları mutlu ediyor, onların aidiyet duygusu ne? O kadar çok faktör var ki bunları bilmeniz, tanımanız lazım.
Siz bir de Yılmaz Hocam Almanya'da eğitim gördünüz. Aynı zamanda sizi ayrıştıran, yani hem böyle Anadolu takımlarının içerisinde Türkiye'de birden fazla dediğiniz gibi 30 takım çalıştırıp hem de uluslararası yabancı bir kültür almanız böyle sizi arada çatışmaya veya aidiyette bir git gel yaşamanıza sebep oldu mu? Nasıl hissettirdi böyle bir tecrübe?
Yani şöyle, yurt dışında yaşayan arkadaşlarım, aileler, benim ailem buraya geldiğinde işte trafik konusunda nasıl, ya bu nasıl gidiyor, eyvah çarpıyor diyor.
<chuckles>
Yani çünkü kimse düz gitmiyor, herkes böyle gidiyor.
Evet.
Burada bir kere bir benzettiğiniz zaman büyük bir rahatsız edici olay çıkıyor. Tabii ki farklı bir kültür, farklı bir disiplin var orada, farklı kurallar var. O kurallara uyumda acayip bir itaat var. Bize gelince kural bozmak için yarışıyoruz.
Tabii.
Yani tabii ki bambaşka bir dünya burası.
Hı
Çok çok güzel tarafları var ama bir de bakıldığında çok da kötü tarafları var.
Peki futbolla ilgili baktığımızda, şimdi yabancı bir sürü oyuncumuz, ay, Türk oyuncumuz bir sürü yabancı işte Avrupa liglerinde top koşturuyorlar. Çoğu gidiyor orada temsil edip gerçekten gururlandırıyorlar da.
Hı.
İşte yine en son şampiyon Fransa'da Lille'de 3 tane yine Türk futbolcumuz Avrupa'nın bir sürü takımında. Sizce Türk futbolcuların Avrupa'da oynaması sizin bakış açınızla hem Almanya'dan olan eğitiminiz nasıl?
Yani şu çok basit anlamda şöyle değerlendirilebilir. Siz sistemin bir parçası oluyorsanız çok kolay o. Sistem oluşturmaya çalışıyorsanız o işte Türkiye oluyor. O zaman bir kaos çıkıyor. Çünkü herkes bir şey oluşturmaya çalışırsa o zaman sistem olmuyor. Yani onlar kurallarla yaşayan, biz de kuralsız yaşayan bir ülkeyiz.
Evet.
Dolayısıyla aramızdaki fark bu. Yani biz takım olamayız. Takım olmak demek lig takımları belli sayıda oyuncularla kurulmak zorunda. Mesela Süper Lig 28, bir aşağı lig 25, federasyon kısıtlamış.
Hı hı.
28 tane adamı bir insan gibi düşündürüp bir insan gibi davrandırmanızdır takım. Bunu başarmak kolay olmuyor Türkiye şartlarında. Çünkü insan karakterleri var. Bu karakterler böyle yönetilmeye uygun değiller. Yani bir yönetilme karakterleri yok.
Hı hı.
Bir yönetilme eğitimi almamışlar. Herkes reddediyor. Herkes başkan, herkes oyuncu, herkes... Yani böyle olunca tabii başında olan birisi olarak korkunç bir zorluk çekiyorsun.
Çok bilen gibi.
Herkes sizden bir takım yaratmanızı bekliyor ama bu takımı yaratmak o takımın iç dinamiği oluşturmakla oluyor. Fakat bir bakıyorsunuz Türkiye'de takımların içerisinde 4-5 tane grup oluşmuş. Yabancılar. Onları da ikiye böldük. FIFA'ya şikayet edenler, FIFA'ya şikayet etmeyenler. Türklerin yaşlısı, Türklerin genci ve arada dolaşan çakallar diyelim.
Hımm.
Yani şimdi siz bütün enerjinizi bu insanları bir takım yapmak adına harcıyorsunuz. Yabancıya başka bir yönetici davranış biçimi var. Onun her şeysini veriyor, Türk'ün vermiyor. Bir kere Türklerin hiçbir tanesi yabancıya sempatik bakmıyor, sevmiyorlar. Çünkü onlar da bu takımın bir ferdiyken onlara ayrıcalıklı, onlara ayrıcalıklı davranmak zaten takım yapabilmek adına antrenöre başka bir zorluk çıkarıyor karşısına. Bu şartlarda da sizden başarı bekleniyor. Yani ben Türkiye'de varsa bir delikanlı antrenör bunu başaracak görmek isterim onu. Yani mümkün değil ya bunu yapmanız. Bakmayın sonuçlar antrenörleri pazarın içinde tutuyor. Eğer Abdullah Avcı Trabzon'u şampiyon yaparken arka arkaya birkaç tane maç kaybetse belki de görevine son verilir olur. Yani burada hep sonuç sizi ayakta tutuyor. Veya eğitilmemiş o kadar çok antrenör arkadaşımız var. Futbolu bırakıyorlar, ertesi gün hoca oluyorlar. Ve siz bunu Avrupa'da yapamazsınız yani. O eğitimi almamışsanız, o basamakları geçmemişseniz istediğiniz kadar ünlü bir oyuncu olun, sizi antrenör yapmazlar. Çünkü yapmakla yaptırmanın çok farklı iki durum olduğunu bilirler. Bir tanesi o kadar çok futbol bilimler almaya başladı ki bunlara sahip olmanız lazım. Bunlar vahiy ile gelip size öğretilmiyor.
Değil mi? Eğitimini almanız lazım.
Hı hı.
Birileri başında size böyle böyle yaparsan bu böyle demesi lazım.
Ve o kişilerin de gerçekten iyi yetkili olması.
Şimdi bu yapılamıyor tabii. Olmayınca da bakıyoruz tabii o arkadaşlarımız şöyle yaşıyorlar. İyi sonuç alıyorlar. Kazanılıyorlar. Takımlar, ellerindeki takımlar oyuncu kapasitesi, çalıştıkları takımlar fena takımlar değil. Asbelkader başarı geliyor. Ama bu ne kadar devam eder? Devam eder mi? Devam etmesi için bilgi gerekecek bir yerde.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle olunca Türkiye'mizi hiçbir şeye benzetemiyorsunuz ya. Üzüldüğüm bir konu var. Sen de Amerika'da yaşadın.
Hı hı.
5 yıl oldu geldiğin.
Aynen.
Bir kıyasladığın zaman hep aklına yapılmışla burada niye bu yapılmıyor sorusu geliyor.
Evet.
Neden yani? Bana vatandaş yoldan giderken soruyor. Hocam onun da iki gözü burnu var. Bizim de biz niye olmuyoruz da onlar oluyor <laughs> sorusuyla çok karşılaşıyorum ben. İşte onların doluluğu, onların aldıklarıyla bizim aldığımız çok farklı.
Çalışmayı da yani Türk futboluna baktığımızda çalışmayı sevmiyor mu aslında bizim futbolcularımız, oyuncu?
Tabii tabii. Canı yanmadan, başarıda canı yanmadan bir yere gelmiş bir insan var mı ya?
Onu söyleyecektim.
Böyle bir şey var mı? Başarı çalışmakla. Almanların bir lafı vardır. Alıştırma insanı usta yapar diye. Yeteneğe inanmazlar pek. Yani yetenekli 10 tekrarda öğreniyorsa bir şeyi, yeteneksiz 30 tekrarda öğrenir. Ama öğrenir.
Tam konumuz buraya geldi Yılmaz Hocam aslında. Yabancı kural çalışmak.
Çalışmak, çalışmak, çalışmak. <laughs>
Gerçekten sizinle de oturduğumuz masanın zaten konusu bu olmalı.
Çalıştıranın da dolu olması, dolu olması, dolu olması. Yani ne öğretirseniz onu alırsınız yani.
Çalışanın da bir Yılmaz Vural olması. <chuckles> Peki yabancı kuralı, şimdi yabancılardan bahsettik.
Tabii.
Yabancı kuralıyla ilgili ne düşünüyorsunuz şu anda Türkiye'de, Türkiye Süper Ligi'nde?
Ya şimdi iki ucu boklu değnek derler ya, affedersin biraz kaba tabiriyle.
Hı hı. Hı hı.
Yabancı olmasa olmaz, olsa olmaz. Buna nasıl çözüm bulunur? Serbest bırakın. İhtiyacı olanlar alsınlar. Çünkü futbol hep tüketen bir olay. Hiç üreten bir futbol takımı yok. Dolayısıyla üretmek ne demek? Oyuncu yetiştirmek demek. Ama takımların oyuncu yetiştirecek alan yok, saha yok. Ya üç büyük takım diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
100 küsür senelik takımlar. İstanbul o zaman bomboş. Ya kardeşim bir 300 dönüm yer çevirip de buraya bir altyapıya tesis yapmak hiç aklınıza gelmedi mi siz?
Yapılamaz mı?
Şimdi gel de İstanbul'da bir karış toprak bul da oraya bir şey yap. Bulamazsın, yok.
Her yer bina.
Yer yok.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir zaman bu takımlar Avrupalı bir takım gibi olamayacaklar. Nedenine gelince üretmiyorlar, yetiştirmiyorlar. Hep hazır, hazır, hazır. Al al, hepsi battı. Şu anda ekonomik dibe çöktüler.
Peki. Şimdi yine
Türkiye'nin en zengin iş adamlarından bir tanesi para yetiştiremeyen adam. Yani hibe ediyor, olmuyor. Bütün kuruluşları, kurumları oraya reklam veriyor, olmuyor. Yani ancak faizlerini falan ödeyebiliyorlar.
Türkiye'de şimdi Süper Lig'de de 3 büyükler takımlara baktığımızda şimdi siz Türkiye'de çok takım dediğiniz gibi 30 takım. Sizce Yılmaz Hocam neden 3 büyüklerden bir takım çalıştırmadınız bu zamana kadar? Yani kısmet mi olmadı, sizin tutumunuz ne, merak ettim ben.
Diyor ya, yani şöyle bir şey var. Seçen arkadaşlarımızın Kriterlerini ben merak ediyorum.
Hı hı.
Mesela şimdi Fenerbahçe başında bir Türk kardeşimiz var. Hoca arıyor.
İsmail Kartal, evet.
Dolayısıyla işte Jorge Jesus deniliyor, Joachim Löw deniliyor.
Hı hı. Onu soracaktım. Süper. Hı hı.
Ya kardeşim, bu insanla yapılan bir iş bu. Jorge Jesus gelip Türkiye'nin şartlarını, insanın yapısını, insanın inanıştan ne kadar etkilendiğini, sosyal olaylara tepkisinin ne olduğunu, entelektüel yapısının ne olduğunu öğrenene kadar sabah olur.
Hı hı.
Ben Allah rahmet eylesin Jupp Derwall. Bilmem sen hatırlar mısın, hatırlamazsın. Yaşın yetmez ona.
<chuckles>
Jupp Derwall Galatasaray'ı 14 sene sonra şampiyon yaptı.
Hı hı.
Ve artık görevi bitti. Dönüyor Almanya'ya.
Hı hı.
Türkiye'de abartmayı çok severiz. Gelirken 10.000 kişi karşılar.
Giderken tek başına çıkıp <chuckles>
Giderken de adam tek başına gider. Biz gene birkaç kişi onu uğurlarken, bir Almancı yapısı var ya, uğurlarken soru sordum ona.
Hı hı. Hı hı.
Baba dedim ya, Türkiye'de ne öğrendin? Ya Yılmaz dedi, bizde de Avrupalı mantığıyla şöyle bakıyor işe dedi. Önce bizde iş gelir sonra insan. Sizde önce insan geliyor sonra iş. Dolayısıyla burada bir Avrupalı'nın gelip başarılı olması yapması mümkün değil. O kadar zamanı yok. Çünkü sonuca dayalı bir iş yapılıyor. Ben dedi Allah'tan gidiyorum, buradan kurtuluyorum. Allah size kolaylık versin dedi. Bu ülkede başarılı olan dünyanın her yerinde olur dedi.
Zor, yani kapasiteyi o durum.
Yani koskoca Jupp Derwall bu Almanya'da fenomen olmuş.
Hı hı.
Alman milli takımı dünya şampiyonu yapmış bir üstadın söylemesi. Dolayısıyla bir ülke dilini bilmiyorsanız, o ülkenin sosyal yapısını bilmiyorsanız, insanla yapılan bir işte yabancının olması çok büyük soru işareti bana sorarsan.
Hı hı.
Çünkü tamam yabancı gelsin, eğitim anlamında bizden daha öndeylerse bize öğretsin, ondan sonra çekip gitsin. Çünkü pratiğe onu sokarsanız, insanla karşı karşıya getirirseniz başarılı olamazsınız.
Şimdi sizin tam dediğiniz soruda işte Galatasaray Fatih Hoca'dan sonra Domenec Torrent'le anlaştı.
Mümkün değil.
Torrent'in de söylediği şey, siz hemen söylediniz diye aklıma geldi. Ben buranın çalıştırma sistemine daha alışmaya çalışıyorum şeklinde bir açıklama yapıp hani demek istediğim yabancı bir teknik adam değil de mesela Galatasaray'ın şu anki yani pota üstünün düşme hattının böyle bir 2-3 sıra üstünde yer almasının sebepleri arasında sizce bu olabilir mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz mesela Galatasaray'ı?
O tabii onun işe ne kadar ciddi baktığını, iş anlayışının ne olduğunu, onun karakterinin nasıl oluştuğunu, onun aile yapısının ne olduğunu, Türkiye'nin ne olduğunu, Türkiye'nin hangi söylemleri onu etkilediğini nasıl bileceksiniz ya?
Seçime gidiyor.
Böyle bir şey yok. Ha, yaşarsınız burada uzun yıllar, diline hakim olursunuz.
Ondan sonra onları tanımak daha kolay olur tabii ki. Çünkü diyalog başlar, yakınlaşma, dokunma, temas başlar. Şimdi burada yabancı antrenör Avrupa gibi sanıyor. İş bitiyor, çekiyor evine gidiyor. İş başlarken tekrar geliyor, işine bakıyor. Yani bizde öyle değil ki 24 saat onunla ilgilendiğimiz oluyor bazen yani. Ben üzüldüğüm konu şu.
Hı hı. Hı.
Ya Türkiye bir işe birini seçerken hangi kriterlerden hareket etmesi lazım? Geçmişi, birikimleri, eğitimi olması lazım.
Hı hı.
Değil mi? Bizde böyle bir şey yok.
Türkiye Futbol Federasyonu şimdi seçimler var. Mesela isimlerden ismi geçen listenin içinde baktığımızda sizce nereye gidecek, ne olacak, var mı tahmininiz? Sizi de görür müyüz? Öyle bir isteğiniz olur mu?
Şimdi Türkiye'de isimlerin değişmesi hiçbir şey değiştirmez.
Hı hı.
Kimse de yapamaz. Çünkü sistemi olmayan bir işin içindeyiz.
Hı hı.
Nasıl söylesem size, sizi başkan yapıyorlar ama sizin başkanın tabii ki tamam başkansınız, sorumlusunuz ama yetkiniz yok gibi oluyorsunuz. İşte bana da çok söylenmişti. Ya gel şu Futbol Federasyonu Eğitim Dairesi'nin başına işte antrenör eğitim, oyuncu eğitim bunlarla ilgili ne olur? Ya olmaz. Çünkü sonuç olarak bana bunu uygulama yetkisi verirseniz yapayım. Ama ben bunu yönetim kuruluna sunacağım bu projeyi. Yönetim kurulu onaylarsa ben yol alacağım. Yönetim kurulu onaylamazsa ben o kadar çaba veriyorum, bir proje hazırlıyorum, onu uygulayamayacağım olur. Olmaz yani.
Anladım.
Türkiye'de yetkili olmadığınız hiçbir konunun başında olmak size bir şey getirmez. Türkiye Futbol Federasyonu'nda maalesef kim olursa olsun o yetkiyle gelmiyor. Bir yerler onlara diyor ki durun yapmayın, şöyle olsun böyle olsun.
Tanıdık değil de diyorsunuz ya siz hep, tanıdık değil ama hani sizi bir yere getirecek insanın olması yanınızda önemli diye bir böyle lafınız olmuş, onu hatırlıyorum.
Olmaz yani. Yani getirecek insan. Şimdi Türkiye'de mesela bizim siyasetimizin girmediği bir alan yok maalesef. Yani Türkiye Futbol Federasyonu 89-90 yıllarında özerkleşti.
Hı hı. Hı hı.
Turgut Özal zamanında. Dedi ki buyurun dedi, alın kardeşim ayıralım diğer federasyonlardan.
Hı hı.
Siz özerk olun ve kendinizi idare edin. Maalesef Türkiye'de özerkliği idare edecek yapıda insan da eğitemiyoruz biz. Bu sefer tekrar siyasete gidiyoruz. Ya biz olmuyor şunu yapsanız ya. Yani öyle bir kısır döngü ki olmaz yani.
Sizin bir reddiniz olmuş bu arada.
Olmaz. Yani kim gelirse gelsin Türkiye Futbol Federasyonu yönetemez.
Hı hı.
Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu yapılaşmasında kendi düşün ya hep iş adamları geliyor. Ya sen futboldan ne anlıyorsun? Futbolu içinden gelmemiş bir insanın futboldan gelmişlikte de bir futbol federasyonu yönetemezsin.
Hı hı.
O da bir eğitilmişlik istiyor. Bunun ekonomisi var, yönetilmesi var.
Ayrı.
Bir sürü şey var.
Yani futbol maalesef entelektüel insan yetiştirmiyor. Çünkü oynayanların hepsi ilkokul mezunu, ortaokul mezunu, lise mezunu.
Çok küçüktü daha.
Çünkü adamın zamanı yok. Onların kabahati değil. Ben buradan Milli Eğitim Bakanı'na bir daha sesleniyorum. Allah aşkına spor ve eğitimi asimile edin birbirine. Yani bunu benim çocuğum var okula gidiyor. Şimdi turnuvası var. Çocuk gidemiyor çünkü okul yollamıyor.
Biraz önce fotoğrafını gördük, değil mi?
Okul yollamıyor mesela.
Hı.
Nasıl olacak bu? Ben bu 18 milyon çocuğumuz var, düşünebiliyor musunuz? Avrupa'nın en dinamik ülkesiyiz. 7-17 yaşında, ilkokul, lise çağında 18 milyon çocuk var bizde.
Hı hı. Ve eğitimle entegre olmadığı için çocuklar sporu veya eğitimi seçmek zorunda kalıyor.
Yani olmuyor. Bir noktaya gelince soruyorlar aile, ya bu ya bu.
Hı hı.
Karar vermek zorundasınız. Şimdi futbolcu olmak bir kumar yani. Olmadı, sakatlandı. Bu çocuk ondan sonraki hayatında eğitim de almamışsa sıradan bir adam olacak yani.
Eğitim ne olacak? Ne yapacak? Doğru söylüyorsun.
Aile ne yapıyor? Bu tarafa kanalize etmeye çalışıyor bu sefer.
Hı hı. Tam tam bu konuya girmişken işte altyapıları nasıl buluyorsun?
Bundan vazgeçiyor. Ya yapın be kardeşim bunu, Amerika'sı, Avrupa'sı bilmem nesi herkes yapıyor da biz niye yapamıyoruz?
<chuckles> Doğru.
Nedir alt tarafı? Diyeceksin böyle böyle olacak. Benim çocukluğumda çift tedrisat diye bir şey vardı.
Hı hı.
Sabah ve öğle eğitimi vardı.
Hı hı.
Sabahçı olmak isteyen sabahçı, öğlenci olmak öğlenci.
Ha, sabahçı öğlen.
Yapın gene böyle bir şey. Veya şimdi spor okulları açılıyor.
Tabii, spor akademileri.
Bu okullarda çoğaltın bunları.
Hı hı. Sizin oğlunuz da değil mi spor akademisinde? Biraz önce fotoğrafını da gördük hatta.
Ufak bir oğlum var, iki tane de büyük var.
Evet. Hı hı.
Onlar da futbolcu olacaktı. Sırf bu yüzden eğitim şeyi seçmek zorunda kaldılar.
Eğitimi.
Eğitimi seçmek zorunda. Yani elit seviyede spor yapacak adam bir yüzücünün günde 8 saat yüzmesi lazım. Hadi yüzdür bakalım. Nerede zaman? Sabah 5.30'da kalkıyor adam.
Hı hı.
6'yı 10 geçe servise biniyor. Okula gidiyor. Akşam eve geldiğinde saat 5.30 oluyor.
Seçmek zorunda.
Hadi bu çocuğa ya sosyal hayatın içine çocuğu sokmuyorlar. Çocuk yalnızca kitap, defter, ödev, ömrü böyle geçiyor.
Hı hı. Akademi. <chuckles>
Yazık ya, ben üzülüyorum yani. Yani eğitim artık zaman kaybından başka bir şey olmadı. Zaman kaybediyorsunuz. Her şeyi öğreneceğiniz çağda hiçbir şey öğrenmeden o çağa atlayıp gidiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani bunları neden düşünmezler? Niye bunlar da hala ısrarla devam ederler? Anlamış değilim.
Peki Yılmaz Hocam, şimdi Süper Lig'e sizin dönecek olursak. Bir önce bir de gençler demişken onlara değinelim. Genç oyunculardan şimdi Arda Güler, Emirhan Beşiktaş'ta öyle. Arda Güler çok çıkışta. Süper Lig takımlarından üç büyükler içinden de böyle beğendiğiniz gerçekten Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'da var mıdır sizin böyle?
Yani çocukların hiçbirine, eğitimlerinde hiçbirimizin katkısı falan yok. Yalan.
Nasıl buluyorsunuz peki?
Allah vergisi. Allah. Ya geziyorsun bir yer, diyorlar ki şurada bir çocuk var hocam gelsene.
Performansları nasıl buluyorsunuz?
Bakıyorsun olur bundan diyorsun. Alıyorsun çocuğu işte elinden geldiği kadar. Ben Türkiye liglerinde 15 yaşında çok adam oynattım. Yani oyuna soktuğumda bizim kaleye doğru koşmaya başladılar heyecandan. Tabii ki antrenörlere bu cesareti vermiyorsunuz.
<chuckles>
İki tane kaybeden hocayı yollarsanız adam onu oynatır mı?
Hı.
Eğer siz ona bravo, burada yaptığın doğru şey ve sonuç olarak ne gelirse gelsin başınıza devam et hoca, arkandayız diye öyle bir destek olmazsa antrenör profesyonel biri. Yani bunu bilen bir antrenör bana ne onun ortaya çıkmasından olur.
Hı hı.
Çünkü o da kendi geleceğini kurtarmaya çalışıyor olur. Ha bizim gibi gözü kara birkaç tane çıkar da lan ne olursa olsun ben adam kazandırayım buraya diye düşünürse çok ender böyle bir şey.
Şimdi kaç çıkarayım ben bunu. Şu anki genç iyi oynayanlardan, saydığımız isimlerden böyle sizin de favori
Yani bu isimler de asbelkader çıkıyor ortaya. Yani şimdi Arda mesela Gençler Birliği altyapısından geldi Fenerbahçe. 300 bin lira ne para verdiler. Yani Fenerbahçe'nin altyapıda çıkarmış olduğu bir adam değil yani. Sonradan alındı ve orada işte bir yaştan sonra A takıma alındı ve bakın ben seneye bakalım Arda ne olacak onu merak ediyorum. Fenerbahçe eğer çok isim oyuncular alır da tekrar şampiyonluğu oynayacaktır ki niyeti odur.
Süre alır mı diyorsun?
Acaba Arda süre alacak mıdır? Ben o zaman göreyim o hocayı. Jesus bilmem neyi. Veriyorsa bu şansı helal olsun.
Fenerbahçe'yi bu sezon nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi Trabzonspor'un şampiyonluğundan sonra Fenerbahçe tabii yine yükseltti kendisini ama ne durumda sizce? Bu sezon nasıl buldunuz Fenerbahçe'yi ve bu kupa çatışmasını nasıl değerlendiriyorsunuz Trabzonspor?
Ya üzülüyorum ben. Mesela şimdi Trabzonspor şampiyon oldu. Çok güzel bir sezon yaşadı. Çok doğrular yaptı. Sezon başında bütün antrenman kadrosunu oluşturup kampa gidebildiği çok önemli bu çünkü.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi bir antrenör seçti. Antrenör, yönetici ve oyuncu uyumu mükemmel. Birbirlerini benimsediler, kabullendiler ve dolayısıyla tüm bu doğrular, buna taraftar da katılınca, işler iyi gidince zaten bakın eğer kitlelerden hareket edersek taraftar, yönetici, efendim, oyuncu ve teknik ekip, bu kadro birbirlikle, bak bunlardan bir tanesi reddetsin sizi, bu iş olmaz yani. Bunların dördünün de uyum içinde olması lazım.
Bağlı. Hı hı.
Trabzon'da buluştu bu dörtlü. Şimdi seneye Fenerbahçe'de buluşur, Galatasaray'da buluşur, Beşiktaş'ta veya başka takımımızda, artık Anadolu takımları yukarıda görüyoruz. Bakın Beşiktaş hatlarında Konya, Alanya, Hatay, efendim Başakşehir falan.
Yukarıda tabii Konyaspor hepsi. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla doğru yapılması gerekenmiş. Bu kadar da zor değil aslında. Ama çok amatör gidiyor işler. Yöneticiler her şeyi biliyorlar. Her şeyi karışmak istiyorlar. Her şeyin içinde olmak istiyorlar. Popülarite onlara lazım. Alsınlar onların olsun.
<chuckles> Yani teknik olaraktan ziyade biraz daha böyle sizin dediğiniz gibi iş business tekeline döndü değil mi?
<laughs> Ya yönetme sorunu var. İş yönetme sorunu var. Yani nasıl yönetirseniz öyle sonuç alırsınız. Aslında pratiğin içindekiler bana sorarsanız en suçsuz olan onlar. Sen oyuncuyu ne kadar eğittin ki ne istiyor? Antrenörü ne kadar eğittin ki ne istiyor?
Beklenti büyük.
Senin yönetim tarzın Ne kadar doğru ki sahaya bu yansıyacak. Bu kadar doğru demek ki.
Yılmaz Hocam, sizi hiç bitirmek istemiyorum ama süremizi zorladık ve gerçekten nasıl aktı gitti bilmiyorum.
Sıra sıra ya işte çok konuşacak ya, futbol muhabbeti yaparsan sabaha kadar konuşuruz da.
Arkadaşlar böyle süreyi gösterince. <chuckles> Çok keyifliydi gerçekten.
Ben de size Yeni Açık YouTube kanalına başarılar diliyorum.
Hı hı. Yeni Açık TV. Çok teşekkürler. Yılmaz Hocam, kapatmadan sizin sanatçı kişiliğinizde tabii filmlerde, reklamlarda konuk olduğunuz popüler şov programları var.
İyi olacak her şey.
Şimdi sizi ileride mesela böyle yine sanatsal veya sporda nerede görürüz? Buradan sonra biraz sanatla da ilgili reklamlar, dijital YouTube kanalınız var. Dijitalde de aktifsiniz.
Yılmaz Vural YouTube kanalı.
Yılmaz Vural YouTube buradan reklam.
Abone olun. <laughs>
<laughs> Yani var mıdır mesajınız kendinizi bir kapatırken?
Ya yok ya. Şöyle, ben Türkiye'de mesela mutfak programından tut da siyasi programlara kadar, işte talk show'lardan tut da her şeye çıkıyoruz.
Hı hı.
Ve televizyon kanalının tabii ki sorunları hep ifadesi şu oluyor. Ya hocam bir geliyorsun, inan biz bütün sene yaptığımız reytingi senin kanalın çıktığın programlarda oluyor.
Hı hı.
Yani bunun değerini bil falan filan, böyle uyarıları oluyor.
Hı hı.
Ya ne bileyim ben, toplumda iletişim kurabilmek ve her konuda söylediğini dinletebilmek, o sizin entelektüel tarafınız olması lazım.
Kendinize ama gençler ve genelde yani, kamuoyunda da yani sevip sizi böyle görmek hani çok merak ediliyor.
Onlarla sevişiyoruz. Aram çok iyi. Mesela TRT Çocuk'ta geçen gün Bora Bey onun başında.
Hı hı. Hı hı.
Hocam dedi ya, biz Kız Kulesi Masalları diye bir programımız var.
Hı hı.
Lütfen burada ünlü insanları çağırıp masal okutuyoruz.
Hı hı.
Yapar mısınız? Gittim ben mesela, çok da uğraşmıyorum. Öyle prompterdan görüyoruz. Bir dakikada okuyorsun. Ve orası işte 4 yaşından yukarıdaki çocuklara hitap eden bir kanal.
Hı hı. 4+.
Ve 5 milyon falan izleyicisi olan bir kanal.
<chuckles> Hı hı.
Ve orada mesela gidip bir masal anlatıp çocukları mutlu ediyorsun. Ben yoldan giderken o yaş grupları dahi Yılmaz Hocam diyebiliyorlar yani.
<chuckles>
Anaokullara gidip söyleşi yapabiliyoruz. O çocukların dilinden anlamak, onlara hitap etmek.
Peki Yılmaz Vural'ın Türkiye Süper Ligi'ne dair ve spor dünyasına, futbola dair önümüzdeki bir planı var mı geleceğe dair bize?
Ben buradan bir tavsiyem var.
Evet, buyurun.
Spor camiası.
<chuckles>
Eski davranışla yeni iş yapamazsınız. Allah aşkına bırakın onu. Yani isimleri değiştirmekle bu iş olmaz.
Hı hı.
Burayı değiştirmek lazım.
Sizi tekrar bir takımda daha görür müyüz?
Ya ben çok istiyorum ama artık antrenör olmak, işi becermekle ilgili bir konum olmaktan çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen birilerinin aracı olmasıyla ilgili bir iş haline geldi. Sizin yeterliliğiniz hiç tartışılmıyor. Çünkü organik bağlar, karşılıklı ilişkiler mecburen birisi birini tavsiye ettiğinde o getirilir duruma düştü artık.
Hımm.
Ve antrenörün ne bildiği önemli değil. Türkiye Ligi'nde bugün bu sene bir takım 9 tane hoca değiştirdi. Yani böyle bir şey var mı ya?
Mesela bizde bir kural var federasyonda. Antrenör senede 2 takım değiştirir, kulüp sonsuz. Böyle bir hukuksal bir boyut olur mu Allah aşkına? Bana yasakladığın kadar sana da yasak gelmesi lazımdır.
Çok tezat değil mi?
Dolayısıyla antrenör artık herkesin elinin kiri oldu. Sıkıntıya girdim, baba bu gitsin, öbürü gelsin.
Hevesiniz mi kaçtı peki Yılmaz Hocam? Küstünüz mü?
Yok, ben yok ya, ben Allah ömür verdiği müddetçe, heyecanımı kaybetmediğim müddetçe, o enerjim yaşadığım müddetçe bırakma yaşı yok.
Allah uzun ömürler versin. Biz de sizi uzun süreler göreceğiz umuyoruz.
Ben hazırım da <laughs> bana hazır olan birini arıyorum yani.
<chuckles> Hemen bizden çıkışta. Size hazır. Önemli olan o. Asıl soru buydu galiba. Şimdi bir tek kelime bölümümüz var. Yılmaz Hocam, ben size tek kelimelik bir soru soracağım. Siz de bir tek kelimeyle bunun size ne hissettirdiğini, ne düşündüğünüzü cevabı aktaracak.
Sen yapabilir misin? Tek kelimeyle bir şey anlatılabilir mi ya?
Tek kelime. Deneyeceğiz.
<laughs> Hadi bakalım yapalım.
<chuckles> Böyle bir challenge'ımız var. Tamamdır. Süper Lig. Tek kelime.
Rezalet.
Fenerbahçe.
Kanarya. <laughs>
<chuckles> Çalıştığın en yetenekli oyuncu.
Söylemeyeceğim. Çünkü mesela bazı televizyon kanallarda oyunculara soruyorlar en iyi antrenör kimdir?
Sır.
Adım geçmeyince bozuluyorum yani.
Peki, şu an dünyanın en iyi oyuncusu.
Dünyanın en iyi oyuncusu diye bir şey yok ya. Çünkü herkes farklı pozisyonlarda oynuyor ve görevini mükemmel yapan oyuncular var. Dolayısıyla ben mesela böyle şeylere pek cevap veren bir antrenör değilim.
K.
Dünyanın en iyisi. Dünyanın en iyisi diye bir şey yok. 40 milyon, 50 milyon oyuncu var ya.
Kerem Aktürkoğlu.
Yani onlardan bir tanesini... Ya yetenekli oyuncular var.
Hı hı.
Hakikaten takımını oynarken çok etkileyen oyuncular var.
Hı hı.
Tek başına müthiş katkısı olan oyuncular var.
Peki bir tane Kerem Aktürkoğlu ile ilgili tek kelime.
Geçen sene Erzincanspor'daydı.
<chuckles> Ha.
Ve bu sene Avrupa'ya gidecek büyük ihtimalle.
Evet, muhtemelen öyle diyorlar.
Yani 2 yılda bu kadar büyük bir farkı yaşamak, umarım inşallah onu kaldırabilir. Çünkü ben öyle bir eğitim aldığını düşünmüyorum.
Eğitim temeli.
Yani bu çocuğun, bakın yıldız oyuncu olmak yalnız iyi oynamakla olmaz. Doğru bir karakterle de olması gerek. Bugün Ronaldo'ya bakıyorsunuz, Filistin'deki olaylar ortak oluyor. Onlarla ilgili bir kanaatini söylüyor veya başka şeylerde insanlara yardım ediyor. Sosyal kuruluşlara bir sürü ilişkileri var. Yani biraz olaya böyle yalnızca oyun olarak bakmak, Türkiye böyle eğitimi verecek ne aile yapısı var ne de dolayısıyla bizde bakın dikkat edin, ünlü olmuş oyuncuların çoğu zıvanadan çıkıyor. Yani çoğu şu anda çok büyük zorluklar yaşıyor ekonomik olarak, ihtiyaçlı durumda. Futbol dışı ne kadar şey varsa yapar insanlar.
Emirhan İlkan.
Emirhan
Emirhan Beşiktaş.
bu hafta maçını seyrettim.
Hiç öyle acemi bir çocuk havası vermedi bana.
Hımm.
Mükemmeldi yani. Ya insan hoşuna gidiyor böyle cıvıl cıvıl, dinamik, aslan gibi de yakışıklı kerata.
Peki. <chuckles> Genç, evet, o da aynen Beşiktaş. Arda Güler'i de öyle beğeniyorlar. Hep yani genç oyuncuları aynı zamanda Kerem'i de öyle.
İkisi de. Arda, Emre. Yine bir nesil geliyor yani. Acaba bizim mi katkımızla mı yoksa onların kendi becerisiyle mi?
<chuckles>
Kocaman bir soru işareti.
<chuckles> Ya, İsmail Kartal mı, Jorge Jesus mu?
İsmail Kartal mı?
İsmail Kartal mı yoksa
Bak şimdi mesela bu hafta Valentin İsmail'le İsmail Kartal. İki İsmail oynadı.
Hı hı. Evet, derbi.
Eğer bizim İsmail'in yaptığını Valentin yapsaydı oynadığı maçlarda bugün onu almış böyle tepelere çıkarmıştık.
Hı hı.
Bizim İsmail hala Fenerbahçe'de kalsa mı gitse mi? Gariban Fenerbahçe'nin o zor durumunda al onu bu kadar puan yap. Hiç kimse net olarak İsmail burada kalsın diyemiyor.
Hı hı.
İşte bu Türk insanına bakış yani.
Pekâlâ, o zaman kariyerinizde unutamadığınız maç?
O kadar çok ki. Ben çok finaller oynadık ve çoğunu kaybettik oldu. Ama en son Adana Demirspor'da Alanyaspor'a karşı bir penaltılarla Türkiye Ligi'ne çıkma şansını kaybettik. Ama ertesi senesi Göztepe ile Eskişehir yine playoff'ta çıkma maçı oynadık Antalya'da. Göztepe kazandı penaltılarla. Dedim Allah'ım bunu da artık penaltıyla bize kaybettirirsen yani beni bitirirsin falan.
Çok, evet, tartışıldı da. <chuckles>
Allah'tan yardım etti bize. <laughs>
<chuckles> Yılmaz Hocam çok keyifli. Bu kısmımızı da böylece bitirmiş olduk.
Canım benim.
Çok teşekkür ediyorum. Yılmaz Hocam çok teşekkür ederiz. Konuk oldunuz. Bizler çok keyif aldık bu güzel havada.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sizin böyle güzel bir sitede, havuzla güzel sezonu açmış olduk.
Ne güzel değil mi?
Bize de inşallah bir daha sizi görürüz. Son dakikalarınızda belki bizle paylaşırsınız.
İnşallah.
Yeni haberlerinizi Yeni Açık TV aracılığıyla alırız.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni Açık TV izleyicileri, konuğumuz Yılmaz Vural'dı.
Kolay gelsin.
Türk futbol camiasının sevilen ismi Yılmaz Hoca'yı konuk ettik. Bizler de çok mutlu olduk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğenmeyi, Yılmaz Hoca'ya da sorularınızı yoruma yazmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.
Bu güzel kızı yalnız bırakmayın. Abone olun.
<chuckles> Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.
Teşekkürler.